Değerli izleyiciler, merhaba. Ben Kudret AYYILDIR. Yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. Her pazar günü olduğu gibi sizlerle önemli varlıklara ilişkin beklentilerimi aktaracağım. Haftalık genel değerlendirme olarak da dikkate alabilirsiniz. Bu video çalışmasının içerisine Borsa İstanbul Yüz Endeksi'nin de beklentisini oluşturabileceğimiz bir görüntüyü aktaracağım ve bundan sonra da düzenli olarak sizlere bunu paylaşmaya çalışacağım. Tabii bunun öncesinde ilgili teknik beklentilerden önce şöyle kısa kısa makro değerlendirmelerde yapmakta fayda görüyorum. Malum şu an için piyasaların ana gündem maddeleri Fed'in varlık alım programını azaltmasına ilişkin çok daha keskin ifadeleri yer alabilecek zamansal beklenti. Bunun için istihdam ve enflasyonla alakalı veri setlerine odaklanıyoruz. İyi veriler geldikçe otomatik olarak bu zamanlama yakına çekiliyor. Kötü veriler geldikçe bu biraz biraz süre uzuyor ve göstergelere ek olarak da mevcut Fed'in dinamiklerini değiştirebilecek en önemli aksiyon nedir? E, virüs sürecine ilişkin varyantlardaki e, görüntü. Aşılanma süreci oluyor biliyorsunuz ki Türkiye'de olduğu gibi dünyada da aşılanmalar devam ediyor. Ancak işte delta varyantı ya da farklı varyantlarla birlikte sürecin işte ekonomik göstergelerde yeniden bir bozulmaya e, sebebiyet verip vermeyeceği, vaka sayılarında artışların ciddi anlamda oluştuğu bir ortamda acaba tekrar eskiye nazaran bir görüntü oluşabilir mi? Bunlar soru işareti oluşturuyor. Tabi ister istemez Fed her ne kadar göstergeler iyimser gitse de varlık alım programını azaltacağına ilişkin e, güçlü görüntüler oluşuyor olsa da acaba burada varyantlar ve varyantların devamlılığı biraz kendisine fren mekanizması oluşturabilir mi? Bunu da inceliyor olacağız. Tabii ki varyantlarla alakalı süreçler, vaka sayılarının artması ister istemez e, mevcut ekonomik görüntülerde de bozukluklara oluş, sebebiyet verebilir. E, bu sebeple de özellikle aşılanma, dünyanın geneline ilişkin aşılanma sürecindeki iyimser tablonun yerine gelmesi ve varyantların da aşılanmayla birlikte etkilerinin gidiyor olması yeni dönem için çok daha sıcak göstergelerin oluşmasına imkan tanıyabilir. Ama dediğimiz gibi aşılanma süreci çok daha önemli. E, enflasyon, istihdam piyasası, Fed varlık alım programlarına ilişkin süreci aktardık. Varyantlarla alakalı süreci konuştuk. E, biz kendi iş dinamiklerimize baktığımız zaman yukarı yönlü hareket oluşturan bir enflasyon, devam etmesi beklenilen yukarı yönlü hareketlerde bir enflasyon, Merkez Bankası sıkı para politikasına devam etmeye çalışan bir görüntü izliyor. Ama Yine de her ne kadar bu sıkı para politikasına ilişkin düşüncemiz devam ediyor olsa da Merkez Bankası temasında ne zaman faiz indirir konusunu konuşmaya devam ediyoruz. Bu da aslında e, bu işin kısır döngüsünü, yani enflasyon, kur, faiz kısır denklemini tekrar ve tekrar konuşmamıza olanak tanıyor. Tabii burada çok sıcağı sıcağına bilgi Kredi Derecelendirme Kuruluşu'ndan gelen bir açıklamaydı Cuma kapanış sonrasında. Ben hemen notlarıma bakıyorum. Fitch'ten politika belirsizliğin devam ettiğini, yıl sonu enflasyon beklentisinin yüzde on altı nokta doksan olduğunu, büyümeyi de yüzde altı nokta üçten yüzde yedi nokta dokuza revize ettiğini görebiliyoruz. Notu B B eksi, e, görünümünde durağında bunlarda değişiklik yapmadı. Tabii büyümeyi yüzde altı nokta üçten yüzde yedi nokta dokuza çevirmesi önemli, olumlu ama burada notta her ya da görünümde bir değişim yapmaması soru işareti. İlaveten de yüzde on altı nokta doksan enflasyon beklentisi, hatta bizim beklenti anketinde de yüzde on altı nokta üçtü. Her ne kadar T C M B'nin yıl sonu beklentisi yüzde on dört nokta on civarları olsa da piyasa bakış açısında yüzde on altı yüzde on yedi arasında bir enflasyon yıl sonu beklentisi var. İşte bu da Merkez Bankası'nın olası faiz indirimi ihtimalini gitgide zayıflıyor. Yani hani ne yapabilir diye soracak olursanız ben maksimum yüz baz puan yılın sonuna doğru bir aksiyona girebilme ihtimali üzerinde durabilirim. Ama yapılması gerekiyor mu? Hani baktığımız zaman rakamların, hani gerçekteki rakamlarla teorik rakamlar arasında zaten uçurum var ama en azından e, mevcut enflasyon dinamiklerine baktığımızda yani yüzde on dokuz, yüzde on dokuz elli arasında bir zirve yapıp tekrardan bir geri çekilme potansiyeli, e, gündemde yer almış olsa da hani çok da ekstrem bir, e, değişim izlenmeyecektir. Hani yüzde on yedi yılı kapatmış olsa Türkiye enflasyonunda şu anda yüzde on dokuz politika faiz oranı ellişer baz puandan ya da yüz baz puanlık tek bir faiz indirimi on sekize yaklaşabilir. Hani daha fazlası olabilir mi? Olmaması gerekir. İktisadi açıdan baktığımız zaman enflasyonun üzerinde faiz görüntüsü devam etme potansiyeli devam ediyor. Ama tabii Merkez Bankası'nın enflasyon beklentisi çok çok iyimser. Umuyorum ki bizler yanılırız. E, sektördeki uzmanlar yanılır. Merkez Bankası'nın beklentisi doğrultusunda hareketler oluşur. Biz de mutlu oluruz. E, yanıldığımız için de gerçekten mutlu olabiliriz. Çünkü gerçekten enflasyon konusu çözülmesi gereken bir konu. E, kısa vadeli değil, uzun vadeli, e, hem hükümetin hem de Merkez Bankası'nın ortak koordinasyonla çözebileceği bir mesele. Bu sebeple de Bununla alakalı iyimser rakamlar bizi mutlu edecektir diyebiliriz. Şimdi bu bilgiler dağarcığında yeni haftaya geçecek olursak tabii makro tema bazında baktığımızda işte F O M C toplantı tutanakları, işte perakende satışları olsun, yine enflasyon verileri olsun, istihdam piyasasına ilişkin, büyüme temasına ilişkin haber akışları olsun. Tabii ki yeni hafta dinamiklerinde de dikkat çeken haberler var ama benim burada gördüğüm F O M C toplantı tutanakları, yani iki hafta öncesindeki mevcut, e, toplantının ayrıntılarına ulaşacağız. Tabii ki odak noktamız ne? Fed'in, e, varlık alım programını azaltmasına ilişkin süreci ne görüp görmediği. Tabii ki burada Jackson Hole toplantısı Ağustos ayı sonuna doğru bir görüntü söz konusu olacaktır. Daha sonra Eylül toplantısı derken yani burada Fed'in varlık alım programını tartışacağını biliyoruz ama azaltmasına ilişkin net rakamlar, sinyaller ne zaman verilecek? Bunun için de göstergeleri takip ediyor olacağız. Şimdi bu bilgiler dağarcığında ve yeni hafta dinamiklerini kabataslak haber akışlarını dikkate aldığımızda tabii Amerika perakende satışları da var. Hani F O M C toplantı tutanaklarına ek olarak Amerika'nın perakende satışlarına da ayrıca bakabilirsiniz. O da Amerika ekonomik aktivitenin neredeyse üçte ikisini karşılıyor. Önemli diyebiliriz. Şimdi korelasyonlarda bir bozulma var mı? Baktığımız zaman geçen hafta dolar temasında bir değer kaybı izledik. Altın, gümüş o düşüşlerden sonra önemli bir toparlanma kaydetti. Yeterli mi değil mi? Biraz sonra onu tartışacağız. Borsa temasında yukarı yönlü reaksiyonlar devam ediyor. Varlık alım programını azaltalım, azaltmayalım her neyse ama burada piyasalarda, yani hisse piyasalarında yukarı yönlü reaksiyonlar devam ediyor. Hisse senedi özellikle yüzde beş nokta dörtlük, beş nokta üçlük enflasyon üzerinde bir getiri arayışı içerisinde olanlar, e, burada borsa tabanındaki yukarı yönlü reaksiyonlarına destek veriyor. E, bu sebeple de hisselerde yukarı, yani borsa endekslerinde yukarı yönlü reaksiyonlar devam ediyor. Global tarafta S and P beş yüz benchmark, yani gerçekten dikkate alabileceğimiz bir gösterge ya da teknoloji tarafına Nasdaq'a da ayrıca bakabiliriz. Baktığımız zaman yukarı yönlü reaksiyonlarını sürüyor. Avrupa tarafında DAX otuzda buna uyum sağlayan bir görüntü izliyor. Burada tabii ki algıda biraz, e, ham petrol ya da petrol dinamiklerinde bir değişim oldu. Neden? Çünkü daha önce delta varyantını umursamayan ve talebe göre şekillenen petrol fiyatı yukarı yönlü reaksiyonları hızlandırırken daha sonra bu varyantın daha aktif bir şekilde piyasayı korkutması ister istemez petrol dinamiklerindeki o talep baskısı ister istemez, e, burada fiyat üzerinde yansımasını hissettirmiş oldu. Fed'in varlık alım programını azaltacağına ilişkin biraz daha yüksek sesler veri be-, bazlı konuşulmaya başlandığı bir süreçte de A B D on yıllık tahvil faiz oranında bir yukarı yönlü hareketler izlemiştik. Daha sonra normal bir stabilize bağlandı. Fiyatında da önce bir aşağı yönlü hareket izlemiştik. Daha sonra bir yukarı yönlü toparlanma eğilimi görmüş olduk. Peki korelasyonlar bozuldu mu? Bozulmadı. Peki varlık beklentilerimizde bir değişim oldu mu? Aslında olmadı. Euro dolar ve dolar endeksi tarafına baktığımızda ikisinde de tepki hareketi var. Dolar endeksinde doksan bir yetmiş beş ve doksan iki bölgesi üzerinde algı pozitif. Yukarı yönlü reaksiyonlarda doksan üç on beşi takip edeceğiz. Burası da geçilirse yükseliş eğilimi devam edebilir. Bakın buradan bir baskı var. Daha önce de buradan bir baskı oluşmuştu. Ama hala pozitif algının devam ettiğini unutmayalım. Yani endeks için pozitif senaryomuz devam ediyor. Geri çekilmeler doksan bir yetmiş beş doksan iki bölgesi üzerinde kaldığı müddetçe pozitif reaksiyonu destekleyici olacaktır. Burada Euro dolar paritesine baktığımızda orada da negatif bir kanal var. Negatif bir beklentimiz devam ediyor. Endeksteki aşağı yönlü hareketler ne kadar devam ederse Euro dolardaki toparlanma eğilimi o kadar devam eder. Ama baktığımız zaman da bir on sekiz seksen beş, bir on dokuz yetmiş beş bölgesi altında hala negatif tarafta olduğumuzu, önce bir on yedi daha sonra bir on altıya doğru yeni bir beklentinin oluşabilme ihtimalinde kuvvetli olduğunu söyleyebiliriz. Yani Euro dolarda ekstrem bir yukarı yönlü bir yirmi üzerinde kalıcı bir beklentimiz yok. Yukarı yönlü hareketlerde baz aldığımız bölge aşılmadığı müddetçe hala negatif tarafta olduğumuzu söyleyebiliriz. Ons altın dinamiklerine geldiğimizde baktığımız zaman da bin yedi yüz elli bin yedi yüz altmış bölgesi ya da bin yedi yüz elli beş seviyesine geldiği zaman orta vadeli alıcılar devreye giriyordu. bin sekiz yüz yirmi beş bin sekiz yüz otuz beş bölgesine geldikçe satıcılar devreye giriyordu. Ama Cuma'dan sonra, yani tarım dışı istihdamın önemli verilerini açıklandıktan sonraki Cuma günü kapandıktan sonra pazartesi haftaya açılırken hop biraz daha aşağı yönlü hareketler hızlandı ve bin altı yüz yetmiş beş bölgesine ulaştı. Buradan tekrar toparlandı. bin altı yüz yetmiş beşte uzun vadeli alıcıların dikkatle takip ettiği bir yer. Grafiğe baktığımız zaman yani altı Ocak'ta zirvesini gördük. sekiz Mart'ta dibini gördük. Zirve neresi? bin dokuz yüz altmış beş, dip neresi? bin altı yüz yetmiş beş. Grafiğe baktığınız zaman aslında çok ekstrem değişiklikler yok. Ve varlık alım azaltılması ilişkin haber akışları gündeme geldikçe ons altın belli bir düşüş oluşturuyor. Ama trendi değiştiriyor mu? Hayır, değiştirmiyor. Baktığımız zaman da işte kabataslak aşağıda orta vadeli alıcılar için bin yedi yüz elli beş, uzun vadeli alıcılar için bin altı yüz yetmiş beş, kısa vadeli satıcılar için de işte bin sekiz yüz otuz beş. Buralar ne oluyor? Zikzak yapılabilen bölgeler oluyor. İşte bu noktada sizlere, e, ne söyleyebiliriz? Burada garantici bir şekilde yukarı yönlü reaksiyonların oluşabilmesi için bin yedi yüz doksan bin sekiz yüz otuz beş bölgesini aşması lazım. Yani ons altın bin dokuz yüz altmış beş lira hedeflemek istiyorsa bin sekiz yüz otuz beşin üzerinde günlük kapanış yapması lazım. Olmazsa ne olur? Yani bin yedi yüz doksan bin sekiz yüz otuz beş bölgesinden dönüş kaydetti. Ne olur? O zaman alt tarafta bin yedi yüz elli beş, bir tık daha aşağıda bin altı yüz yetmiş beş. Yani buralara geldikçe alıcılar, yukarı tarafa çıktıkça satıcılar devreye giriyor. Güncel gö-, e, göstergeler, yani Dolar Endeksi, A B D on yıllık tahvil faiz oranı, bunlar dikkatle takip edecek korelasyonlar. E T F tarafına bakacağız, altın gümüş rasyosuna bakacağız. İşte veri anlamında enflasyon, büyüme, istihdam piyasasına ilişkin gelişmeleri inceliyor olacağız. Fed'in varlık alım programını azaltma sürecine ilişkin yeni haber akışlarını takip ediyor olacağız ve bu dalgalanmalarda nerede bir kırılma olacak, bu sorunun cevabını arayacağız. Ben özellikle düşüşlerin e, sınırlı kalabileceğine ilişkin beklentimi, e, savunuyordum. bin yedi yüz elli beşin altında hareket çok fazla beklemiyordum işin doğrusunu söylemek gerekirse. Ama şunu da unutmamak lazım. Pazartesi günkü hareket birazcık daha işin farklı bir boyutunu da oluşturdu. Yani çok fazla, e, belli bölgelerde birikintiler olduğu zaman bu, bir, bu bölge kırıldığı zaman ne oluyor? Biraz daha fiyatlama reaksiyonu agresifleşebiliyor. Yani burada da kaldıraçlı piyasalarda işte bu noktada biraz daha dikkat edilmenin önemini, risk yönetiminin bu noktada ne kadar önemli olduğunu görmemize de imkan tanıyor. Ha, ben bu arada şunu da vurgulamam gerekiyor. Bu dalgalanmalar biraz daha geriye çekilip takip edebileceğimiz bir dönemi de beraberinde getiriyor. Bu sebeple de biraz daha sakin olmakta fayda var. bin yedi yüz doksan bin sekiz yüz otuz beş, özellikle bin sekiz yüz otuz beşin üzerinde günlük kapanış yapılırsa biraz daha keyfimiz yerine gelebilir. Yani keyfimiz yerine gelebilir derken pozitif taraftaki beklentiyi daha kuvvetli bir şekilde sunabiliriz. Ben zaten uzun vadeli konjonktürde hala pozitif taraftayım. Hala trend değişmedi. Belki önümüzdeki hafta G C M Yatırım'ın YouTube kanalında bununla ilgili detaylı bir video çekebilirim. E, ama baktığım zaman yukarı yönlü reaksiyonlara hala ihtimal veriyorum. Sadece şu an için biraz daha teyit kazanmaya ihtiyaç var. Biraz dikkat etmekte fayda var. Yani avını bekleyen aslan misali sakin olmak gerekiyor. Kısa vadeli işlemlerde de olası dalgalanmalar için biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Gelelim yurt içi tarafa, dolar Türk lirası ile başlayalım, borsayla kapatalım. Dolar Türk lirası tarafında şimdi sekiz seksenden uzaklaştığımız için mutluyuz. sekiz altmış yedi elli buraları da tekrar aşağı yöne dönüş kaydettiğimiz için mutluyuz. sekiz elliye geldik. Ancak bu yeterli mi? Değil. T L'nin daha fazla güçlenmeye ve dolar Türk lirasını belli bölgelerin altına sarkıtması lazım ki o zaman biraz daha nefes alalım. Ancak düşüşlere baktığımız zaman da bu düşüşler maalesef hem bireysel hem de kurumsal tarafından nereden alım yapabilirim sorusunun sorulmasına imkan tanıyor. Özellikle bu algıyı değiştirecek hem hükümet hem de Merkez Bankası politikalarıdır. Bu sebeple de Dolar Türk Lirası algı değişikliği olmadığı müddetçe yükselmeye mahkumdur. Burada önemli olan işte nereden pozisyona dahil olduğunuzdur. Döviz borcu olanlar zaten bu düşüşleri avantajlı bir şekilde değerlendirecektir. Buradan e, pozisyona dahil olup da hiçbir şekilde döviz borcu olmayıp da bireysel anlamda dolarda kalmalıyım sorusunun cevabında da şuna dikkat etmek lazım. Bir, bankada gittiğiniz zaman T L mevduat, bankada gittiğiniz zaman döviz mevduatı ve buna göre alacağınız işte faiz nedir? Karşılığında bu sizi tatmin ediyor mu, etmiyor mu? İşte bu nedenle hani teorik anlamda başa baş noktası iki ay sonra, üç ay sonra, beş ay sonra, altı ay sonra, bir, bir ay, bir sene sonra diyoruz ya. Bu sebeple de fiyatlama beklentilerine girmek lazım. Ha, dolar Türk lirası yıl sonuna kadar çok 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 ekstrem seviyeler, dokuz üzerinde rakamlar çok fazla ciddi telaffuz edilebilir mi? Eğer çok ciddi ekonomik göstergelerde bozulmalar olmaz, ülkeler arasında ciddi bir sıkıntı yaşanmazsa görmeyiz. sekiz sekseni tepe, sekiz otuzu dip kabul eder. Bu seviyeler arasında zikzak hareketi oluşturabiliriz. Ama pozitif taraftaki hareket alanı daha istekli olur. Ama algı bozulursa o zaman farklı senaryoları konuşabiliriz. Buna da bu açıdan bakmakta fayda var. Şu an için e, kısa vadeli, kısa orta vadeli baktığımız zaman da işte yirmi bir ve yüz günlük üstel hareketli ortalamalar sekiz otuz yedi, sekiz otuz sekiz buralardan geçiyor. Ben bu bölgenin üzerinde daha önce de hatırlarsanız buralar sekiz otuz, otuz beş buralardan geçiyordu. Nitekim sekiz otuzlardan dönüş kaydettiydi. Bu ortalamaları önemsiyorum. Bak, düzeltiyorum. Envelope göstergesi alt noktası ve yüz günlük üstel hareketli ortalama. Şunu yanlış yapmışım. E, bu bölge sekiz otuz yedi sekiz otuz sekiz bölgesi önemlidir. Bu bölgenin ben üzerinde kalacağını düşünmekteyim. Böyle bir senaryoda sekiz yetmiş iki sekiz seksen bölgesine doğru tekrardan bir hareketlenme ihtimali olabilir. Ama onun öncesinde sekiz elliyi kırarsa sekiz otuz yedi sekiz otuz sekiz bölgesine doğru bir reaksiyon oluşabileceğini de unutmamakta fayda var. Yani kısa vadeli sekiz elliye odaklanabiliriz. Ama orta vadeli konjonktürde sekiz otuz yedi üzerinde pozitif algı devam etmektedir diyebiliriz. Bu sebeple de bu geri çekilmeler yükseliş trendi için bir avantaj olacaktır. Ha, sekizlere kadar düşebilir mi? Ben bu ihtimalin zayıf olduğunu düşünüyorum. Zaten, e, iki yüz günlük üstel hareketli ortalamada sekiz sıfır altı civarlarından geçiyor. Buraya kadar bir hareket olabilmesi için T L tarafında çok ciddi güçlenme ya da Amerikan doları karşısında çok ciddi bir zayıflama ibaresi oluşturmaya ihtiyaç vardır. Böyle bir ihtimali ben, e, zayıf buluyorum.
Son olarak da Borsa İstanbul yüz endeksinin genel görüntüsüne baktığımız zaman da aşağıda bin üç yüz dokuzu dip yaptıktan sonra bir toparlanma eğilimi gördük. Genel anlamda baktığımız zaman bin üç yüz dokuz alt tarafta, bin dört yüz altmış dokuz üst tarafta bir sıkışma eğilimi söz konusu. Son olarak hem üç yüz yetmiş yedi periyotluk üstel hareketli ortalamanın üzerine çıkıyor olması hem de otuz dört ve yüz kırk dört periyotluk üstel hareketli ortalamaların üzerinde bir hareket oluşturması, akabinde geri çekilmelerde de bu ortalamaların üzerinden destek alması yukarı yönlü hareketleri ve bin dört yüz altmış dokuz seviyesini yeniden hareketlenebilme potansiyelini kuvvetlendiriyor. Ben iki yüz kırk dakikalık grafikte otuz dört, yüz kırk dört ve üç yüz yetmiş yedi rakamlarını kullanıyorum. Bu rakamlar Fibonacci rakamları, yani bilinmeyen rakamlar değil. Baktığımız zaman da kırmızı yeşil bölgeye dikkat ederseniz son düşüşlerde burayı destek aldı ve tekrardan bir önceki zirveyi aştı. Bu sebeple de ben bin dört yüz on bir bin dört yüz on iki bölgesi üzerinde hareketin pozitif tarafta devam edebileceğini, bin dört yüz altmış dokuz zirve bölgesine ulaşabileceğimizi ama gerçekteki hareket alanının bin dört yüz altmış dokuz üzerindeki kalıcılıkla ancak mümkün olabileceğini söyleyebilirim. Yani evet, şu anda pozitifiz ama bin dört yüz altmış dokuz üzerinde kalıcılık olmazsa yine bir anlam sağlamaz. Bu sebeple de bin dört yüz altmış dokuzun üzerinde kalıcılık oluşursa ilk etapta bin beş yüz dokuzlara kadar ama daha sonrasında güçlenerek hareket bin beş yüz seksen dörtlere doğru bir beklenti oluşabilir. Ha, bu senaryonun değişmesi için ne olması lazım? bin dört yüz altmış dokuz geçilmemesi lazım. Dönüşünde bin dört yüz on bir bin dört yüz on iki bölgesini kırması lazım. Bu kısa vadeli, orta vadeli konjonktürde de bin üç yüz seksen dördü kırması lazım ki o zaman bin üç yüz dokuzlara bir düşüş eğilimi oluştursun. Hacimsiz gittiğini biliyoruz. Fiyatlama anlamında yabancının iştahlı olmadığını da biliyoruz. Biz bize yetmeyiz. Yabancıların da buraya gelmesi lazım. Gelirse bin beş yüz seksen dördü çok rahat konuşabiliriz. Ama şu an için hala hareketler biraz daha sakin. Ama ben bu sakinliğe rağmen pozitif tarafta olduğumu söyleyebilirim. Pozitif beklentimi bir tık daha önde olduğunu söyleyebilirim. bin dört yüz altmış dokuz aşılabilirse hareket beklentimin çok daha kuvvetlenebileceğini de izah edebilirim. Ha, göstergeler bunu destekliyor mu? Evet, destekliyor. Yani teorik anlamda bin dört yüz altmış dokuzu aşmamak için bir sebep yok. Yeter ki bir tık daha destek verilsin borsaya. Verilirse zaten yükseliş eğilimi etkisini sürdürebilir diyebiliriz. Genel çerçevede sizlere aktarabileceğimiz hem makro detaylandırmalar hem de teknik beklentiler bu şekildedir. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza öncelik verin ve yeni hafta dinamiklerinde de başarılı bir trade haftası diliyorum.